Selam. Şimdi benim elimde e, okunmayan bu kitaplar var. Ve ben de e, yeni yıla e, bunları okuyarak başlamak istiyorum. Kaç kitap var bakayım hemen. iki, altı, sekiz, on, on iki, on dört kitap. Çok güzel. Fazla da kitap yok aslında. Değil mi? Hani yedi yedi bölsen iki ayda okunur gibi. Neyse. Şimdi ben bunun ayarlamasını yapmak istiyorum yani. Ee, hemen okumak istiyorum. Ocak ayındayız. Ocak ayında da e, benim son e, Ocak ayının son haftası benim e, formasyon eğitimimin e, final haftası. O yüzden fazla okusam mı okumasam mı bilmiyorum. Ama şöyle bir ayrım yapmak istiyorum. Nasıl hızlı okurum? Mesela benim yavaş okuyacağım bir kitap. Size nasıl geliyorsa. Tiyatro oyunu. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beşte Shakespeare'in tüm eserlerini okumak istiyorum. Yani çoğunluğunu. Tiyatro oyunu okumak istiyorum. Ben bunu daha önce bakmıştım. Ama olmadı o zaman. Ya da ben anlayamadım, bilmiyorum. O yüzden bu da yavaş akıyordu benim için. Bu da zorlanacağım bir kitap. O yüzden böyle koyayım. Ee, bu kitap da beni zorlar. Bu beni inanılmaz zorlar. Ee, yani bakacağız. Çünkü bu çok e, psikolojik terimler içeren e, bir kitap. E, o yüzden bunu yavaş okumam gerektiğini düşünüyorum. Ama şununla şunu ayırmak istiyorum. Bunlar hani araştırarak, öğrenerek uzun süreli. Aslında bu başta zorlar, sonra devam akar. Bu sürekli zorlar. Ya da sonra da akabilir. O yüzden bunu böyle koyuyorum. Bunlarda, bunlarda bir şey öğrenmem gerektiğini düşünüyorum. Bu ikisinde de kafamı vererek hikayeyi uzun uzun kafada canlandırıp okumalı. Bunu ben aynı bu, bu kategoriye e, koyuyorum. bin dokuz yüz seksen dördü. Sonra bu da benim ta- sevdiğim tarzda kitaplar. Denemeler, Berrak Basılı. Bunu, bunu parça parça okuyabilirim. Yani, yani bir kitap okurken, bunu okurken mesela bunu okumak. Onu da o yüzden buraya koyuyorum. Bu çok hızlı akacağını düşünüyorum. O yüzden şöyle koyalım. Sonra ben bunu okuyordum. Sonra bir olmadı. Ama yani ne bileyim bunu da okumadan olmaz yani. Sa- Sabahattin Ali'nin çoğu kitabını okudum. İçimizdeki Şeytan'ı da okumak istiyorum.
Onu da şuraya koyalım. Suna Kıraç'ın Ömrümden Uzun, Uzun İdeallerim Var kitabı. Ee, bu kitapla tanışma hikayemi anlatıyorum hemen. Bu kitapla şöyle tanıştım. Ee, kütüphanedeydim, okulun kütüphanesinde. Sonra orada bir kitap kalmış. O kitap da bu kitaptı. Sonra ama sonra o kitabı ben aldım, okudum, bitirdim. Sonra e, Suna Kıraç vefat etti. Vefat ettiğinde de bu kitabı tekrar satışa çıkardılar. Ben de aldım. Sonra bir tekrar bakmak istedim. Ama yarım bıraktığımı hatırlıyorum. Evet. Bunu kapatayım. Bunu ben baştan e, okumak istiyorum. Onu da burayla bura arasında gidiyorum ama buraya koyacağım. E, bu kitapta bir ara başlamıştım. O yüzden e, buraya koyuyorum. Var mısın kitabı? Sonra yine bir öykü kitabı, yine Sabahattin Ali. Sabahattin Ali'nin okumadığım son iki kitabı kaldı. İçimizdeki Şeytan ve Sırça Köşk. Bunu da şuraya koyuyorum. Okumak istiyorum. Kitap da Ahlak Mektupları. Güzel olacak. Bunu nereye koyabilirim? Bence o da burası. Bu kitap, şu, şöyle iki kitap var. Bunları e, okulda lisanstayken ders, matematik tarihi dersimiz için almıştım. Çoğunluğun okuduğum bir kısmı kaldı. Bunları da bitirmek istiyorum. Yani bitirmeden köşeye koymak istemiyorum. Bunları da ha, ne tarafı hak ediyor sizce? Bunları bağlantılı olarak şey yapıyorum. Son bir kitap. Bir de şöyle kitabımız var. Bunu da hızlı bir şekilde okumak istiyorum. Güzel. yirminci yüzyıl matematiğin önemli teorileri. Şimdi bunların hepsini Ocak ayında okuyamam ben. Okumak için ayıralım. Bunu Ocak okumak, Ocak ayı okumak için ayırıyorum. Hemen şöyle koyalım hepsine. Ocak ayı okuyacağız. Şuraya koyduk. İlk kitabımız. Sonra Sırça Köşk istiyorum. Sonra şu uzun hikayelerden istiyor muyum? Hiç istemiyorum biliyor musun? Gerçekten hiç istemiyorum. Ama bir kitabımız daha vardı pardon. on beş kitap oldu yani toplam. Ee, bu kitabı da okumak istiyorum. İnce gibi gözüküyor. Bu kitap ince gibi gözüküyor. Ben bu kitabı daha önce bak okudum. Ee, ama tekrar üzerine bir düşünerek okumak istiyorum. Sonra ne yapalım? Başka okumak istiyor muyum?
Bunu oku, bunu canım çekti şu an. Dört kitap oldu. Kendimi zorlamak istemiyorum. Bu kitabı okumak istemiyorum şu an. Bu ikisinden birini, birini değil, şu an ikisinde canımın istediğine karar verdim. Çünkü bunların içerikleri yakın ya. Bunlar okunur yani. Hem biraz hmm, hatırlamış olurum lisansım. Evet. Altı kitap oldu şu an. Başka canımın istediği bir kitap cidden yok yani. Ne oldu? Bunlar akar. Hemen bakıyorum. Akar. Shakespeare okusam mı diye düşünüyorum. Alalım bunu da, olmazsa olmaz. Tamam. Şimdi o zaman hemen seçtiğim kitaplar için bunlar kalsın. Bunları hiç canım okumak istemiyor. Evet. Seçtiğim kitaplara bakıyoruz hemen. Şu iki kitap. İlk önce hangisini okuyacağım biliyor musunuz? Okuma sırama göre önce bunu okurum. Önce bunu okurum. Sonra bunu okurum diye düşünüyorum. Sonra bu akar. Sonra bunu okurum. Sonra bunu okurum. Sonra bunu okurum. Evet. Şimdi evet. Açıklıyorum. İncecik bir kitap zaten. Kaç sayfaymış hemen bakıyorum. Bakamadım. elli dokuz sayfacık kitap. Bu Halil Cibran'ın Ermiş kitabını okuyacağım. Ermiş kitabı bir bilgeden yirmi altı bölümde anlattığı nasihatlerden oluştuğu bir kitapmış. Güzel, ince, e, okumaya ısınmalık bir kitap. O yüzden Ocak ayının ilk kitabı bu olacak. Sonra e, dediğim gibi daha önce ben bu kitaba baktım, okumuştum. Ama üzerine bir yatmak istiyorum. Üzerine düşünerek tekrar bir okumak istiyorum. O yüzden Descartes'tan yöntem üzerine konuşma. Öyle. İkinci, Ocak ayının ikinci kitabı. Üçüncü kitap daha önce okuduğum, sonra tekrar okuyup yarım bıraktım. Suna Kıraç'ın otobiyografisi olan Ömrümden Uzun İdeallerim Var kitabı. Ocak ayının üçüncü kitabı olarak planlıyorum. Ve dördüncü kitabımız. Sabahattin, Sabahattin Ali'den iki tane kitabım kaldı dediğim gibi. Bir içimizdeki şeydi aslında onu bir okumuştum ama olmadı, bıraktım. Ve hani okumak istiyorum. Ve öykü kitabı bu. Kısa kısa. Sırça kita- Köşk kitabı en son öyküydü buradaki diye hatırlıyorum.
Aynen, en son hikaye. Bakalım, merak ediyorum. Hani ben öykü okumayı seviyorum. Çünkü hani kısa oluyor ve hani okuma hevesim yoksa oturup saatlerce okumak istemiyorsam hemen bir yarım saat ayırıp okuyabilirsin yani. O yüzden o açıdan iyi oluyor. Dördüncü olarak planladığım kitap da Sabahattin Ali'den Sırça Köşk, o yüzden. Dört ve beşte e, lisans döneminde aldığım ve üzerinden zaman geçti. E, ama tamamıyla okumadığım kitaplar olan Matematik Tarihi Felsefesi ve Matematik Felsefesi kitapları. Bunları da okumak istiyorum. Bakalım, güzel bilgilerimizi tazeleyelim. Güzel, hoş bir okucu, okuma olacağını düşünüyorum. Çünkü üzerinde biraz akademik bilgiler de var. Hani biraz değil, var. Ve hem felsefe hem de matematik tarihi, bunlar benim ilgi alanım olan şeyler. O yüzden kaç? beş ve altıncı kitabımızda bunlar olacak. Ve son olarak yedinci kitabımızda William Shakespeare'den Size Nasıl Geliyorsa. Orijinali As You Like It diye hatırlıyorum. Öyle, evet, hatırlamıyorum. Hatta eminim As You Like It. Um, Shakespeare okumak istiyorum. Hatta bütün hep kitaplarını okumak istiyorum. Tiyatro oyunlarını. Öyle. Remzi Kitap ev, evinden yayın evi. Tiyatro oyunu güzel. yedi, Ocak ayının yedinci kitabı da bu olacak. Evet, benim Ocak ayında okumak istediğim kitaplar bu şekilde. Şöyle koyalım. Ocak ayında okumak istediğim kitaplar bu şekilde. Bakalım Ocak ayının sonunda görüşürüz. iki, dört, altı, yedi. Yani yedi kitabın e, sığabileceğini, okuyabileceğimi düşünüyorum. Halbuki ama ocağın son haftası sınav haftam. Ve ayrıca ek bir doğum günüm. Bakalım göreceğiz ocağın son haftası olacak mı? O zaman görüşmek üzere.